Merhabalar. Bu tarifimizde tembel kurabiyesi yapacağız. Tuzlu bir kurabiye çeşidimiz. altı su bardağı unumuz var. dört yüz gram margarinimiz var eriteceğimiz için tavamda. iki yumurta akı, iki yumurta sarısı, iki tatlı kaşığı sirke, üzüm sirkemiz, iki tatlı kaşığı tuzumuz, iki tatlı kaşığı toz şekerimiz, iki paket kabartma tozumuz, yeteri kadar pul biberimiz, üstüne susam ve çörek otlu karışımımız yeteri kadar. Şimdi kurabiyemizin yapımına başlıyoruz. İlk iş olarak erittiğimiz margarinimizi karıştırma kabımıza alıyoruz. Akabine toz şekerimizi, tuzumuzu, sirkemizi ve yumurta akımızı vererek çırpıcıyla güzelce karıştırma işlemine başlıyoruz. Evet, iyice karıştırdıktan sonra altı su bardağı unumdan ilaveye başlıyorum. Güzelce bir hamur elde edene kadar un ilavemi yapıyorum ve yoğurma işlemine devam edeceğim. Evet, unumu hamurlaştırırken bu yoğurma aşamasında iki paket kabartma tozumu ve yeteri kadar pul biberimi de katıp tekrar yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, hamurum gördüğünüz gibi gayet güzel, yumuşak bir hamur halinde oldu. Su bardağım iki yüz mililitre, altı su bardağı unum birebir kafi geldi. Hiç un ilavesi gerektirmedi, bilginiz olsun. Şimdi fırın tepsimin altına pişirme kağıdımı yayacağım. Hamurumu olduğu gibi tepsime döşeyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> pişirme kağıdımın üstüne hamurumu eşit bir miktarda tepsime seriyorum. Tepsime iyice yardığım harcımı uzunlamasına gördüğünüz gibi kestim. Şimdi tersini çeviriyorum. Kare şekiller elde ediyorum. Gördüğünüz gibi kesim işlemine devam ediyorum.
Evet. Bu aşamada kesimini tamamladığımın hamurumun üstüne tamamladığım hamurumun üstüne bolca yumurta sarımı sürüyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, yumurta sarımla iyice döşedim harcımın üstünü. Şimdi en sonda susam ve çörek otu karışık olan malzememi bol miktarda hamurumun üstüne veriyorum. Akabinde yüz yetmiş dereceye ısıttığım fırınıma vereceğim. Alt üst ısıtıcısı açık olarak fırınımın pişimini takip edeceğim. Tabi fırından fırına değişiklik gösterdiği için siz de kendi fırınınıza göre yüz yetmiş derecede bu ürünü takip edelim. Pişiminin akabinde tekrar görüşmek üzere. Evet, kurabiyemiz fırından gördüğünüz gibi resim gibi çıktı maşallah. Şimdi kestiğimiz noktaların üstünden tekrar şöyle bıçak yardımıyla geçtim ben. Size de bunu tavsiye ediyorum. Tekrar boydan boya kestiğiniz yerlerden rahat çıkması için geçelim. Şuradan bir tane, herhangi bir tane çıkartalım örnek olarak. Bakın. Gördüğünüz gibi gayet leziz ve dağılmadan pratik bir şekilde çıkıyor. Artık bundan sonrası afiyetle tüketmemize kalıyor. Şimdi servis tabağımıza alacağız. Tembel kurabiyelerimizi servis tabağına aldık. Gördüğünüz gibi servis hazır hale geldi. Bundan sonrası afiyetle yememiz. Beğeniye tıklamayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalınız.